Bebeğinizin cinsiyetini öğrenmenin zamanı geldi. Tebrikler. İki oğlunuz olacak. Bu inanılmaz. Bu tam da hayalini kurduğumuz şeydi. Geriye kalan tek şey isimlerini bulmak. Merak etmeyin hanımefendi. Bunu yapabilirsiniz. Üçüncüsü var ve bu bir kız. Bu ikisinin de bir kız kardeşi olacak. Bu harika değil mi? İşte çocuklarınız. Oh, merhaba çocuklar. Ama bir tane daha var. Tebrikler. Şu anda çok mutlu olmalısınız. Onu pek istemiyorum. Ama o sizin kızınız. Uzun sürmez. Lütfen öyle deme. Onu burada bırakıyoruz. Bunu öylece yapamayız. Tabii ki yapabiliriz. Buraya gel tatlım. Ah, onu aldığın için pişman olacaksın. Bu çocuklara kendilerine ait bir oda hazırlamanın zamanı geldi. Aa, çok güzel. Lori için mükemmel bir renk. Pembe çok çirkin. Bunu düşünme bile. İşte bu daha iyi. Çocuklar buna bayılacak. Peki ya Lori? Bunu alacağız. Teşekkürler ve tekrar gelin efendim. Daha yapacak işlerimiz var. Her şey yolunda mı Lori? Hadi dostum, uyuma zamanı. Oğullarımı uyandıracak. Ne yapıyorsun Martin? Sana buradan çıkmanı söylüyorum. İşte kalmanız için mükemmel bir yer. Sanırım bizim günümüz değil Lori. Baba, bir oyun konsolu almamız gerekiyor. Tabii ki çocuklar. Oho! Sen en iyisisin baba. Ders kitaplarım için bir sırt çantası almam gerekiyor. Buna para ayıramam. Okula gitmek için buna ihtiyacım var. Peki. Bu yeterli olacak mı? Al bunu seni bücür. Aa! <laughs> Sen tam bir eziksin. Odamdan çıkın. Bizimle asla uğraşma Lori. Evet, yoksa seni pişman ederiz. Siz ikinizle hep aynı. Aa tatlım, sana ne oldu? Jack ve Ryan bana zorbalık yaptı. Aa, belki bu seni neşelendirir. Bu yeni bir sırt çantası. Teşekkürler. Rica ederim Lori. Mutlu yıllar çocuklar. Yaşasın. Aa, bir parti mi veriyoruz? Bu senin partin değil. Yani çık dışarı. Aa, ama benim de doğum günüm. Cezalısın. Şimdi gidip biraz eğlenelim çocuklar. Acele edin ve hediyelerinizi açın. Doğum günün kutlu olsun Lori. Aa, demek bir parti vereceğim. Hey seni inek. Senin gibi ezikler hediye alamaz.
Pastam. Çocuklar, ne yaptınız siz? Endişelenme tatlım. Sana bir hediyem daha var. Bir köpek. Neye gülümsüyorsun? Evet, bu kadar mutlu olmayı bırak. <laughs> Al bunu. <laughs> İşte bu eğlenceli. Hey, Lori'den hemen özür dileyin. Baba! Değerli oğullarımla uğraşmaya nasıl cüret edersiniz? Lori'ye ne yaptıklarını gördün mü? Pekala Mary, konuşmalıyız. Aa tamam, konuşacağız. Boşansak mı acaba? Bunu söylediğine pişman olacaksın tatlım. Oğullarım benimle kalacak. O zaman Lori'ye ben bakacağım. Peki ya mülkünüz? Doğal olarak tüm parayı da almalıyım. Tabii ki. Dosya kapandı. Bunu nasıl buldun Mary? Merak etme tatlım. Bir şeyler bulacağız. Bunu istiyorum. Benim için al. Ah, ve o tablet de lütfen. Hay aksi. Bu çok dikkatsizceydi. Bu bir kazaydı. Bunun için endişelenme. Hepsini alacağız. Teşekkürler baba. Harikasın. Teşekkürler baba. Harikasın.
Oh.
Kendim çizdim. Aa, bu inanılmaz. Çok yeteneklisin canım. Bunu birlikte atlatacağız anne.
Yay.
Hey baba, bu akşam yemekte ne var? Restorana gittiğimizde öğreneceksiniz. Aa, kulağa hoş geliyor. Akşam görüşürüz. Hey, burası oldukça havalı. Bu şey çok lezzetli kokuyor.
Oh.
Çocuklar? <laughs> Annemiz yeni bir işe girmiş. Hadi ona biraz iş verelim. <laughs> Görüşmek üzere. Oh, siz ikiniz. Babanız sizi düzgün yetiştiremediği için üzgünüm. Hemen gelin ve kendinize biraz dondurma alın. Ah, tabii ki. <laughs> Dondurmam. Büyüklerinle paylaşman gerektiğini bilmiyor musun? Çok kötüsünüz. Evet, biliyoruz. Lori, sen burada ne yapıyorsun? Her zamanki gibi küçük çocuklara zorbalık mı yapıyorsunuz? Umarım ikinizi de bir daha asla görmek zorunda kalmam. Biraz dondurma ister misin? Çok teşekkür ederim. Eminim artık seni rahatsız etmeyecekler. Harikasınız hanımefendi. Bunu söylemen çok tatlı. Geri döndük baba. Bu iyi bir zaman değil çocuklar. Ha? Sen de kimsin? Bundan böyle ben üvey anneniz. Para bitmiş. Bu konuda bize yardım edebilir misin baba? Siz ikiniz çok fazla harcıyorsunuz. Bundan böyle bütçeden ben sorumluyum. Bu hiç de adil değil. Aa Pinky, seni çok seviyorum. Birlikte çok mutlu olacağız tatlım. Bu mutlu ama Pinky. Ne de olsa babamın kasasının şifresini biliyoruz. Ha, başardık Jake. Alo güzelim. Ne haber? Sizi bekliyoruz Ryan. Şu anda bir araba çok işimize yarardı. Eminim babam karşı çıkmaz. Harika fikir kardeşim.
Araba kullanmayı biliyor musun? Öğrenmek üzereyiz. Bana yeni bir yüzük alabilir misin?
Senin için her şey canım benim. Ha? Para nerede?
Ah, gerçekten yoksul musun? O zaman seni terk ediyorum ezik. Lütfen, lütfen, lütfen açın. Evet, dinliyorum. Oğullarınız az önce bir araba kazası geçirdi. Bekleyin, geliyorum. Hemen şimdi gitmeliyiz. Neler oluyor? Çocuklar büyük tehlike altında. Şu anda organ bağışçıları arıyoruz. Biz yaparız. Lütfen çocuklarımı kurtarmaya çalışın. Pekala, hadi işe koyulalım. Şimdi sıra sizde efendim. İyi misiniz çocuklar? Lütfen, lütfen uyanın. Sizin için buradayım çocuklar. Anne, baba. Merak etmeyin.
Aa kızlar, biz çok üzgünüz.
Aa, üzülme baba. Çok korkunç evlatlardık. Bu akşam yemeği mükemmel olacak.
Bunu sadece sizin için pişirdik kızlar.
Denemek için sabırsızlanıyorum. Teşekkürler. Hepinizi çok seviyorum. Günaydın tatlım. Sana bir sürprizim var.
Martin? Mary, açıklayabilirim.
O eziği açıklaman gereken hiçbir şey yok. Martin benim. Git buradan.
Mary, lütfen gitme.
Ya o ya da ben tatlım.
Lütfen, bekle.
Bu kadar acele etme canım.
O nedir? İnanamıyorum. Baba mı olacağım?
Çocuklar bizim için gerçekten her şeyi mahvederdi. Bunun yerine kendimiz için yaşamalıyız. Hadi gidelim buradan.
Sanırım haklısın.
Bu konuda bana güven tatlım. Martin, nereye gidiyorsun?
Üzgünüm Mary. Seçimimi yaptım.
Peki ya ben?
Eminim bir şekilde idare edersin.
Aa, ama bebeğimiz?
Çocuklar için endişelenmek için daha çok gencim.
Bir hata yapıyorsun Martin.
Bırak çantamı.
Sanırım bu bir veda öyleyse.
Umarım bir daha asla görüşmeyiz.
Bu şekilde bitmek zorunda kaldığı için üzgünüm. Neyse, bye bye.
Of! Sanırım başlıyor.
Endişelenme Mary. Bunu atlatacaksın. Bir dakika. Bunlar üçüzler mi? Gözlerime inanamıyorum. Tebrikler.
Çocuklarımı görmeye geldim.
Yıkıl karşımdan.
Üzgünüm. Bunu yapamam. Kızımı götürmek için buradayım.
Cesaret edemezsin buna.
Yapamaz mıyım? Şimdi bana gel tatlım.
Hadi gidelim artık tatlım. Martin, kızımı bana geri ver.
Bizden uzak dur. Gidelim buradan.
Seni bir gün geri alacağım bebeğim. Söz veriyorum. Aa kızlar, sizinle ne yapacağım? Sizi destekleyecek para var mı ki?
Böyle olması gerektiği için üzgünüm tatlım. Bu insanlar sana çok daha iyi bakacaklar. Bu bir kız bebek. Aa, dışarıda oldukça üşümüş olmalısın. Bu bir bebek mi? Evet, ona bakmalıyız. Kesinlikle haklısın canım. Bundan böyle ebeveyn olacağız. Ah, bu da kesinlikle heyecan verici olacak. Martin, sana bir sürprizim var.
Aa, nedir?
Bu yeni bir kıyafet.
Pekala, bir bakalım. Nasıl görünüyorum tatlım?
Gerçek bir aile reisi gibi.
Teşekkürler. Pekala. Akşam döneceğim.
Seni küçük velet. İnan bana senden bir şekilde kurtulacağım.
Burada onu beslememiz gerektiği yazıyor. Devam et ve bir tane dene tatlım.
Bu çok heyecan verici.
Eminim onun için harika ebeveynler olacağız.
Tamam Kylie. Senin için biraz yiyecek bulmayı başardım. Hala bir şekilde üstesinden gelebiliriz. Afiyet olsun Cindy. Çok lezzetli görünüyor.
Değerli küçük kızımız için sadece en iyisi.
Teşekkürler anne.
Biraz daha ister misin? Bana gençliğimi hatırlatıyorsun.
İş yerinde sana yardım etmeyi çok seviyorum anne. Elimizden geleni yapalım ve çok para kazanalım. Doğru yapıyor muyum?
Evet, çok yardımcı oluyorsun Kylie.
Bu harika bir keşifti. Orada da bir şey var ve çok lezzetli görünüyor.
Kylie, bunu yiyemezsin.
Aa, ama neden?
Çünkü bu çöp. Bu akşam gerçek bir akşam yemeği yiyeceksin.
Üzgünüm anne ama bunu yiyebilir miyim?
Aman Allah'ım, hayır.
Nefis. Bir hazine buldum.
Kylie, sen harika bir kızsın.
Pinky, akşam yemeğimiz nerede?
Ha? Buralarda akşam yemeğini ben pişirmiyorum.
Acele et, aşırı acıktık.
Hey, annenle konuşurken ses tonuna dikkat et.
O benim gerçek annem değil. Aa, yine mi başladın? Sızlanmayı bırak.
Gerçekten sinirlerimi bozuyorsun. Şimdi mutlu musun?
Kahvemizi unutmuyor musun?
Aa, sana biraz kahve getireceğim. Küçük bir şaka zamanı. Teşekkürler tatlım. Sadece senin için özel bir şey hazırlayacağım anneciğim. Bakalım yağın tadını beğenecek misin? Umarım beğenirsin Annie.
Aa, o kahvenin içinde ne vardı?
Aa, sadece küçük bir damla zeytinyağı. Tatlım iyi misin? Bu yaptığın büyük bir yaramazlıktı Pinky. Cezalısın.
En iyi bir bücür. 0.
Annene bu şekilde davranamazsın Pinky.
Ama baba, o başlattı.
Beni çok hayal kırıklığına uğrattın küçük hanım. Kendini daha iyi hissediyor musun canım? O zaman hadi dinlen. Bu arada gerçekten acele etmeli ve işe gitmeliyim.
Evet, haklısın Martin. Kendimi çok hasta hissediyorum. Görünüşe göre yine baş başa kaldık Pinky. Git ve bulaşıkları yıkamaya başla.
Seni babama söyleyeceğim.
Evet tabii. Git ve dene.
Bana bu şekilde davranmasına izin vermemeliyim. En azından burada işim neredeyse bitti.
Tek bir noktayı bile kaçırmadığından emin ol.
Bir şekilde kendimi savunmak zorundayım.
Görüşürüz anne. İşe gitme vaktim geldi.
İyi günler tatlım. İkimiz de seninle gurur duyuyoruz.
Tamam, hadi başlayalım. Umarım bugün birçok insana yardım ederim.
Dostum, çok yoruldum.
Henüz çalışmayı bitirmedin. Ama işte biraz serinle. Martin, bir kaza oldu.
Pinky, bekle tatlım. Seni kurtaracağım. Bu nasıl oldu Pinky? Beni denize itti. Pinky, bunu yapamazsın. En iyi senin için çok endişelendi.
Lütfen biraz daha bekle anneciğim. Doktor, yardımınıza ihtiyacımız var.
Sorun nedir acaba?
Bu benim annem. Hasta olmuş.
Aa, bana bir dakika verin lütfen.
Gelecekte bu kadar çok dondurma yeme ve iyi olacaksın.
Cindy, acil bir durumumuz var.
Sorun ne? Sanırım oraya vardığımızda göreceğim.
Kendini nasıl hissediyorsun Pinky?
Vay canına. Sen tıpkı bana...
Şu anda aynaya mı bakıyorum?
Üçümüzün ne kadar benzer olduğuna inanamıyorum. Sanki üçüzüz. Bu inanılmaz.
Böyle bir şey mümkün mü?
Aa, anneyi unuttuk. Merak etme, ona yardım edeceğim.
Ha? Bu gerçekten sen misin?
Lütfen sakin olun hanımefendi. Şu anda ihtiyacınız olan tek şey huzur ve sessizlik içinde dinlenmek. Ve kısa sürede daha iyi olacaksınız. Her şey yoluna girecek. Bir dakika. Pinky nereye gitti?
Korkarım size çok kötü haberlerim var. Görünüşe göre bir daha asla yürüyemeyeceksiniz. Ama bunu düzeltebilirsiniz. Değil mi doktor? Çaresiz bir şey. Aa, çok kötü. Korkarım kızınız bir daha asla yürüyemeyecek. İnan bana seninle çok iyi ilgileneceğiz. Bunu hak etmek için ne yaptım?
Oh, işe geri dönme zamanım geldi.
Heh, bunu hak ettin seni küçük velet. Bunu bana yapan sensin. İnan bana sana ödeteceğim.
Pekala Pinky. Hadi seni yerleştirelim. Devam et ve kendini evinde gibi hisset. Teşekkürler doktor. Eminim eninde sonunda bir şeyler düşüneceğiz Pinky. Cindy, yardımına ihtiyacımız var. Pinky'yi bir şekilde kurtarmalıyız.
Ama o nerede?
İnan bana onu biraz önce buraya getirdim.
Aa, işte buradasın.
Ve beni nasıl buldun?
Burası benim en sevdiğim yerlerden biri. Bir şekilde burada olacağını düşündüm. Şimdi neşelen Pinky. Seni düzeltmeye çalışacağız.
Daha önce hiç emin ellerde olmamıştım. Üvey anne benden nefret ediyor. Beni tekneden iten de oydu. Bacaklarımın bu başına gelen şeyler.
Sadece şimdi biraz dinlen, tamam mı? Seni kurtaracağız. Kendini daha iyi hissediyor musun anne? Birazdan geri geleceğim. Hey Pinky, nasılsın? Yardıma ihtiyacın var mı?
Hayır.
Hey, hey, yavaş ol.
Sadece kaybol. Olmam gereken bir yer var.
Lütfen bekle. Seni yalnız bırakmıyorum.
Sadece biraz temiz havaya ihtiyacım var.
Hadi birlikte yürüyüşe çıkalım. Bu küçük noktaya bayılıyorum.
Ben de.
İşte kanka, senin için bir şeyim var. Biraz neşelen. İyileşmek için bolca vitamine ihtiyacın var.
Aa, teşekkürler Kylie. Sağlıklı beslenmek aslında oldukça kolay.
Bunun hakkında her şeyi biliyorum. Güven bana. Ve işte annemin kaldığı yer Pinky.
Umarım en kısa zamanda iyileşir. Aman Allah'ım. Kızlar, bu siz misiniz?
Selam anne, bu Pinky.
Siz ikiniz arkadaş mısınız?
Tabii ki öyleyiz. Aa, bir dakika içinde geri geleceğim.
Onlara bir şekilde gerçeği söylemeliyim. Harika bir annen var Kylie. Ona iyi bakacağına söz ver.
Söz veriyorum. Şimdi iyi uykular kanka.
Sabah görüşürüz sanırım.
Tabii ki. Ne de olsa sonsuza kadar en iyi arkadaşız. Şimdi daha iyi hissediyor musun anne?
Seninle konuşmam gerek.
Ha? Sorun ne?
Her şey çok uzun zaman önce oldu. Önce baba terk etti. Sonra sadece Pinky'yi götürmek için geri döndü. Sonra da durum biraz daha kötüleşti. Ve Cindy'ye evlatlık vermek zorunda kaldım. Pinky ve Cindy senin kız kardeşlerin. Onlara gerçeği söylemeliyiz. Pinky, ben senin gerçek annenim. Baban seni benden aldı. Ama bunu şimdi düzeltebiliriz. Tekrar bir aile olabiliriz. Bu anı çok uzun zamandır bekliyordum.
Affedersiniz Doktor Cindy.
Ne oldu hanımefendi?
Cindy, ben senin annenim.
Benim zaten bir ailem var.
Korkarım onlar seni bıraktığım insanlar.
Ama bunu bana neden yaptın?
Çünkü destekleyecek yeterli para kalmamıştı. Umarım beni affedebilirsin.
Merhaba kızlar. Bunların hepsi çok beklenmedikti. Bir daha asla ayrılmayalım. Aramızda hiçbir şeyin durmasına izin vermeyeceğiz. Hiçbir şey ayıramaz bizi. Sonsuza kadar birlikteyiz. Gizli yerime bir bakın millet. Hayır, burayı önce ben buldum.
Bence hepimiz paylaşabiliriz. Güzel bir numara görmek ister misiniz? Bu düşündüğümden çok daha kolay.
Tekrar yürümeyi öğrendin. Bunu yapabileceğini biliyorduk.
Hepsi sizin sayenizde. Gerçekten başardım Pinky.
Sanki hiç şüphen varmış gibi. Sen bir kahramansın Pinky.
Üçünüzün bu kadar iyi anlaştığına çok sevindim.
Bizi tekrar bir araya getirdiğin için teşekkürler anne. Şimdiden eve mi döndün? O zaman acele et ve işe koyul.
Artık senin hizmetkarın olmayacağım.
Az önce bana ne dedin?
Küçük planının başarısız olduğunu söylüyorum.
Yürüyebiliyor musun?
Tabii ki yürüyebiliyorum ve bir daha asla bulaşıklarını yıkamayacağım. Bunu kendi başına halledebilirsin Annie. Şimdi bütün bu kargaşada neyin nesi kızlar? Görüyorum ki daha iyisin. Hayır, gidiyorum. İkinizden de bıktım. Her şeyi biliyorum baba. Anlamıyorum. Gerçek anneyi terk ettin. Çok üzgünüm Pinky. Daha önce üzülmeliydin. Günün nasıl geçti Cindy? Bize nasıl geçtiğini anlat.
Ne yaptığınızı biliyorum. Küçükken evlat edindiniz. Bunun için size çok minnettarım.
Sen bizim için her zaman gerçek kızımızdın. İsteyebileceğimizin en iyisi.
Ama şimdi diğer annem ve kız kardeşlerimle de tanıştım. Ve bu ailemin çok büyüdüğü anlamına geliyor.
Kendinizi evinizde gibi hissedin. Burada her zaman hoş karşılanacaksınız. Nezaketiniz için çok teşekkürler.
Harikasınız.